Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Yine yeni bir videoda sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Amerika'ya gittiğinizde kolay kolay bulamayacağınız, bulsanız da kolay kolay ulaşamayacağınız bazı şeylerle alakalı olacak. Hadi videoya geçelim. Yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi Amerika'ya gittiniz, iltica ettiniz ya da herhangi bir şekilde, bu illaki iltica olmak zorunda değil. Amerika'ya gittiğinizde ama turist olarak, ama green card'lı, ama iltica, ama öğrenci, hangi yolla giderseniz gidin. Orada size lazım olacak, hayati önem taşıyan bazı şeyler var. Bunlar nedir? Bir kere öncelikli olarak ilk başta size şöyle bir şey önereceğim. Şu gördüğünüz ürün bir çevirici. Bunu ben yıllar önce almıştım. Bu benim yeni bir hedefim değil Amerika'ya gitmek. Uzun zamandır benim hedefimde, hayalimde olan bir şey olduğu için daha önceden almıştım bulunsun diye, ne olur ne olmaz diye. Benim aldığım dönemlerde oldukça uygun bir fiyatı vardı. Şu anda ben Migros'ta bulabildim. Migros'ta var. Hatta şuraya bir yere koyarım. Fotoğrafını çekmiştim. 45 liraya satılıyor arkadaşlar. Tabi mağazasına göre değişkenlik gösteriyor da olabilir. Bazı mağazalarda bulamayabilirsiniz. Bulsanız da fiyatı değişik olabilir. O yüzden mutlaka bir Migros mağazalarını kontrol edin. Belki online mağazalarında da vardır. Açıkçası açıp bakmadım bende var diye. Siz kontrol edersiniz. Bir şey daha var. Özellikle benim gibi sigara tiryakisi olanlara nacizane tavsiye. Çünkü özellikle Amerika'ya ya da Meksika'ya direkt uçuş yapacak olanlar biliyorsunuz ki 12-13 saat bir seyahat var, yolculuk var. Bu 12-13 saat içerisinde uçağın içerisinde herhangi bir şekilde tuvalete gideyim, şuraya gideyim, oraya gideyim, sigara içeyim gibi bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla sigara içemiyor olacaksınız. Ama eğer herhangi bir şekilde bir kriz yaşamak istemiyorsanız size nacizane iki tane önerim var bununla ilgili. Bir tanesi nikotin bandı. Gerçekten çok işe yarıyor. Tavsiye ederim. Şu elimde görmüş olduğunuz 25 miligramlık birinci adım dediğimiz en yüksek nikotinli olan bant. Bununla birlikte bunun yanında mutlaka kullanmanız gereken bir adet de nikotin sakızı. Bunları öneririm arkadaşlar. Bunları mutlaka uçakta yanınızda olsun. Bir bandı zaten 24 saat kullanabiliyorsunuz ama ilk defa kullanacağınız için çok büyük bir ihtimalle belki yani daha uçağa binerken bir tanesini takıp ikinciyi diğer yarıda takabilirsiniz. Sizin için kurtarıcı olacaktır. Çok rahat bir yolculuk yapmanızı sağlayacaktır arkadaşlar. Bu da benden size nacizane tavsiye olacak.
Bundan sonraki tavsiyelerim arkadaşlar ilaçlarla alakalı olacak. Bu kesinlikle ilaç markası, ilaç önerisi değildir. Alacağınız, yanınıza almayı planladığınız ilaçları mutlaka doktorunuza danışın. Özellikle daha önce kullanmadığınız ilaçlarsa bunlar. Mutlaka ve mutlaka doktorunuza danışın ve doktora danışmadan bir ilaç almayın. En başta birinci tavsiyem bu. Peki hangi ilaçları yanımıza alacağız? Bir kere Amerikan sağlık sistemi sıkıntılı. Türkiye gibi değil. Eczaneye gideyim, kafama göre parasını vereyim, ilaç alayım gibi bir şey yapma şansınız maalesef yok arkadaşlar. Bunun için yanınızda mutlaka stoklu gitmeniz gerekiyor. Özellikle tamam büyük hastalıklarda, rahatsızlıklarda mutlaka doktora çıkmanız gerekiyor ve doktorun tavsiye ettiği ilaçları almalısınız ama işte midem bulandı, midem yandı, onun dışında başım ağrıdı gibi sebeplerle herhangi bir şekilde doktora gitme şansınız da yok. Gitseniz de zaten randevulu olduğu için anlık olarak yine acile gideyim orada bana bir ilaç yapsınlar ya da iğne yapsınlar gibi bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla ben yanıma kendimle alakalı gösteriyorum. Bakın tekrar söylüyorum, bu bir ilaç önerisi değildir. Doktorunuza danışmadan kesinlikle kafanıza göre ilaç almayın. Ben yıllardır bu ilacı kullanıyorum. Benim için kronik migren rahatsızlığım var benim. Ara ara ataklarım oluyor. Dolayısıyla bu ilaç benim için kurtarıcı. Genellikle de sabahları kalktığımda yaşadığım bir sıkıntı olduğu için ben bunu kullanıyorum yıllardır ve benim için mükemmel bir kurtarıcı. Ben giderken bunu yanıma en az bir 2-3 paket alacağım mutlaka. Onun dışında yine kronik mide rahatsızlığım var, gastritim var arkadaşlar. Baharatlı bir şey tükettiğimde, yani köfte bile yesem açık konuşmak gerekirse söylemesi ayıp olmasın, midem yanar. Dolayısıyla bunun için bir adet yine yıllardır kullandığım bir mide koruyucum var. Bundan alacağım. Artı olarak anlık yani bu ilacı aldığınızda yarım saat 45 dakika bazen 1 saat sürüyor etkisini göstermesi. Anlık çok böyle rahatsız olduğunuzda hemen işe yaramasını istiyorsanız Rennie tabletler var ya da Gaviscon şuruplar var. Bunlar da anlık olarak bu yanmayı bastıran ilaçlardır. Bunları kullanabilirsiniz. Onun dışında yine boğaz ağrısı, diş ağrısı gibi şeyler için yine Majezin bir boğaz spreyi. Bu da çok iyidir. Bulantınız olabilir. Araba tutar, uçak tutar, bir şey olur ya da ne bileyim bir şey yemişsinizdir. Bununla ilgili bir bulantı giderici, şöyle göstereyim. Metpamid yine yanımda bulunduruyor olacağım. Boğaz ağrısı için bir adet pastil aldım bu şekilde. Ben yılda bir paket falan ancak bitirebiliyorum. O yüzden belki bir paket daha alırım yanına ilave olarak, ne olur ne olmaz diye. Soğuk algınlıklarında biliyorsunuz bizim Türklerin hayat kurtarıcısı olan Tylolat.
Ben bunları giderken yanıma alıyorum arkadaşlar. Bunlar benim hayat kurtarıcılarım, olmazsa olmazım. Nereye gitsem, tatile bile gitsem bu grup benimle birlikte geliyor. Dolayısıyla benim de size nacizane tavsiyem, özellikle kronik rahatsızlığı olan, mesela astım hastaları, onlar kullandıkları ilaçları bilirler. Şeker hastaları, onlar kullandıkları ilaçları bilirler ve sürekli olarak yanlarında taşırlar. Ama bu tarz ilaçlar sürekli olarak lazım olmadığı için, ihtiyaç duyduğunuz anda kullanacağınız şeyler olduğu için bunları yanınızda bulundurmanızda fayda var. Dediğim gibi Amerika'ya gittiğinizde kolay kolay bunlara ulaşamayacaksınız. Kolay kolay bunları elde edemeyeceksiniz. Bundan dolayı yanınızda götürmenizde mutlaka ve mutlaka fayda var. Mutlaka götürün. Bunun dışında illaki giderken götüreceğiniz evraklarınız vardır. İltica edenler için söylüyorum. İltica sebebiniz neyse bununla alakalı evraklarınızı yanınızda götürün. Özellikle yeni yasa sistemine dahil olan bir kampa düşerseniz direkt orada bir göçmenlik memuruyla görüşmeniz söz konusu. Orada o evrakları sunduğunuzda o anda da onay alabilme şansınız var. Bundan dolayı da evrakları mutlaka yanınızda bulundurun. Yanımda götürmeyeyim, sonradan lazım olacak, sonradan yanımda getireyim gibi bir şey söylediğinizde iş eğer mahkemeye kalırsa yıllarca uzayacak bir süreçten bahsediyoruz. Eğer kampta direkt onay alırsanız hemen anında bir yıllık çalışma vizeniz gelecek. Bir yılın sonunda da Green Card'a müracaat etme hakkınız olacak. Bunun dışında yapılacak olan en ufak bir hatada sürecinizi uzatırsınız. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa lütfen yorumlar kısmında da belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.